Mantar avımız şu güzellikler karşısında tüm hızıyla devam ediyor dostlar. Onları da çekeyim sizlere şöyle. Şöyle mantarlar denk geliyor. Pırnal melkisine de benziyor. Görüyorsunuz, beyaz süt çıkarıyorlar. Kesinlikle ellemiyoruz dostlar. Bilmediğimiz mantarları şöyle çok bunlar. Gördüğünüz üzere çekeyim. Tazeleri de var böyle. Bunları almıyoruz. Bilmediğimiz mantarı tüketmiyoruz dostlar. Şunu ben biliyorum mesela, kaypak mantarı. Şöyle örnek olsun diye bir tane koparacağım. Aynı sarımsı bir yapısı var altta. Bu şu sarı kısmı koparıp yani alıp yiyebiliyormuşuz ama tadı tuzu yok diyorlar. Yani mutfak değeri çok yok, öyle diyeyim. Onları falan yemiyoruz. Ben toplamıyorum dostlar. Bilmediğimiz mantarları kesinlikle toplamıyoruz. Bu şekilde mantar toplama videomuz tüm hızıyla devam ediyor. Sizlerden ricam, eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bu tarz videolar çekiyorum. Arkadaşlarımla, babamla, çevremle. Genelde yalnız gitmemeye çalışıyorum. Ormanlık alan, başımıza bir şey gelir. Hasta oluruz, düşeriz, kalırız. Yani zor. Sonra şeyler, yabani hayvanlar denk gelebilir. Her şey olabilir. Bir de şunlar olmasa dostlar, bakın. Çöplerimizi lütfen bırakmayalım. Doğayı pisletmeyelim, kirletmeyelim. Yanıma alacağım bu şekilde. Şöyle meramızı tekrardan göstereyim dostlar. Şöyle yol kenarına yakınım. Zaten arabalar duyuluyor. Mantar avımız tüm hızıyla devam ediyor. Aramaya devam.